فَلْيَحْذَرُ الَّذ۪ينَ يُخَالِفُونَ عَنْ اَمْرِهِ اَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ اَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ اَلِيمٌ. Peygamberin emrine muhalefet edenler kendilerine elem verici bir azabın ve fitnenin isabet etmesinden sakınsınlar. İmam Ahmet diyor ki fitne nedir bilir misiniz? Nedir ya İmam? Şirktir diyor. Yani peygamberin emrine muhalefet edenler metotta şirke düşmeye mahkumdurlar. Particilerin, sofilerin düştüğü gibi. Niye? Metotta peygambere muhalefet etmiştirler aleyhissalatü vesselam. Bakın metotta peygambere yapılan muhalefet Uhud'da hezeyan olarak dönmüştür Müslümanlara. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem aynen tepesinden inmeyin demişti okçulara. Bak sadece marufta, o da küfür değil yaptıkları. Sadece isyan ettiler, fıska düştüler. Allah galibiyeti mağlubiyete çevirdi. Sözünü dinlemedikleri için Resulü. Düşünün ki bütün davetinde bir Müslüman, bütün davetinde peygambere muhalefet ediyor. Bu adamda basiret olmaz. Adamın davet ettiği ilk şey namaz, davet ettiği ilk şey oruç, davet ettiği ilk şey sadaka vermek, davet ettiği ilk şey zinadan sakınmak. Hayır. La ilahe illallah. Davet ettiği ilk şey bu olması lazım ki Allah ona basiret versin. Her davetçinin bir menheci, bir yolu olmalı. Yani bazı işte müşriklerin anladığı gibi ya hepsi İslam, biri buradan gidiyor, biri buradan gidiyor, biri buradan gidiyor ama hepsinin çıktığı yer aynı diye bir mantık şeytanın mantığıdır. Yani tevhid davetçisinin bir tane yolu olur, bir tane menheci, bir tane metodu olur. Bir tane yol vardır, o da peygamberin gösterdiği şekilde davet yapmaktır aleyhissalatü vesselam. O da İslam'a, tevhide, dinin aslına davet etmektir ki selef ve sahabe ne yapmışlardır? Buna davet etmişlerdir. Bidatı sünneti birbirinden ayırmışlardır. İnsanları sünnete çağırmıştırlar. Hadiste Nebi sallallahu aleyhi ve sellem fırkatın naciye, kurtulan fırkadan bahsederken diyor vahiyel cema'a, onlar cemaattir diyor. Yani bizim davetimiz bir topluluğa olacak. Toplu bir şekilde davetimiz olacak. Bak dikkat et, sadece ben davet edeyim demiyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ben ve bana tabi olan, yani cemaatim, topluluğum, ben ve bana bağlı olan topluluk basiret üzere kime çağırırız? Allah'a çağırırız. Allah diyor ki Ya eyyühellezine amenu. Bu da Hadid suresi 28. ayet. Ey iman edenler, ittakullah, Allah'tan korkun. Aminu bi rasulihi, Resulüne de iman edin. Bak. Aminu billahi, aminu bi rasulihi, Resulüne iman edin. Yu'tikum kifleyni min rahmetihi. Rahmetinden size bir nur versin.
Rahmetiyle size nur versin. Ama önce bir şartı var. Resul'e iman edip ittiba etmek. Şart var. Ben kafama göre Kur'an'ı anlarım yok. Resulullah'ın anladığı gibi anlarsan basiret sana hasıl olur. Allah sana basireti verir. Ve yec'al lekum nuran, sana bir nur verir diyor Allah rahmetinden. Temşûne bihi, onunla yürürsünüz, o nur ile hareket edersiniz. Ve yaghfir lekum, Allah da sizi bağışlar. Hiçbir zaman iyi niyet insanı cennete sokmaz. Basiret, peygambere ittiba hasıl olursa kulda Allah'ın vereceği nurla Allah'ın gösterdiği gibi yürürse ancak cennete gidebilir. Bakın bunun örnekleri çoktur sünnette. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem örnekler veriyor, öyle değil mi? Bir tanesi vardır diyor, iyilikler yapmıştır, yapmıştır. Ama şirk işlediğinden, cehaletinden dolayı ne yapmıştır? Bütün iyilikleri yok olmuştur. Niye? Bu adam yürürken peygamberin emirlerine ittiba etmemiş. Bu muhalefeti onu neye düşürmüş? Şirke, harama düşürmüş. Allah diyor ki فَلْيَحْذَرُ الَّذ۪ينَ يُخَالِفُونَ عَنْ اَمْرِهِ اَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ اَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ اَلِيمٌ. Peygamberin emrine muhalefet edenler kendilerine elem verici bir azabın ve fitnenin isabet etmesinden sakınsınlar. İmam Ahmet diyor ki fitne nedir bilir misiniz? Nedir ya İmam? Şirktir diyor. Yani peygamberin emrine muhalefet edenler metotta şirke düşmeye mahkumdurlar. Particilerin, sofilerin düştüğü gibi. Niye? Metotta peygambere muhalefet etmiştirler aleyhissalatü vesselam. Bakın metotta peygambere yapılan muhalefet Uhud'da hezeyan olarak dönmüştür Müslümanlara. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem aynı tepesinden inmeyin demişti okçulara. Bak sadece marufta, o da küfür değil yaptıkları. Sadece isyan ettiler, fıska düştüler. Allah galibiyeti mağlubiyete çevirdi. Sözünü dinlemedikleri için Resulü. Düşünün ki bütün davetinde bir Müslüman, bütün davetinde peygambere muhalefet ediyor. Bu adamda basiret olmaz. Adamın davet ettiği ilk şey namaz, davet ettiği ilk şey oruç, davet ettiği ilk şey sadaka vermek, davet ettiği ilk şey zinadan sakınmak. Hayır. La ilahe illallah. Davet ettiği ilk şey bu olması lazım ki Allah ona basiret versin.